University academic personnel. For the Dean of Faculty, three professor candidates are nominated by the rector, and these names are submitted to the Council of 33%.
Yükseköğretim Kurulu himayesinde İstanbul Üniversitesi, Bülent Ecevit Üniversitesi ve Sakarya Üniversitesi tarafından düzenlenen 4. İslam Dünyası Kalite Güvence Ajansları Birliği toplantısı İstanbul Üniversitesi Baltalimanı Sosyal Tesislerinde gerçekleştirildi.
The number of students in bachelor degree is approximately 63%. In master degree, approximately
Toplantının açılış konuşmalarını YÖK Başkanı Profesör Doktor Gökhan Çetinsaya, İstanbul Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yunus Söylet, Yükseköğrenim ve Yurtdışı Eğitimler Genel Müdürü Yardımcısı Doçent Doktor Semih Aktekin ve İslam Dünyası Kalite Güvence Ajansları Birliği Başkanı Doktor Cevahir Erle Müşelen yaptılar.
Now, in the year 2000, was expected that the number of higher education students in the world to be 97.3 million.
7 ülkeden katılımcıların iştirakıyla gerçekleştirilen toplantı İngilizce olarak yapıldı.
This is just
Türkiye'nin yanı sıra Uganda, Endonezya, Malezya, Bahreyn, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Suudi Arabistan'dan gelen yükseköğrenim kurumlarının temsilcilerinden oluşan birliğin toplantısında eğitimin kalitesi masaya yatırıldı.
Is I think for the qualification framework aspect is mission work. What we need is a need, but we should allow for country or national variation because each country, each region may have specific things. But then we need to identify meeting points, the critical levels of joining the pathway into the qualification framework.
After next election, next general election, the government will have enough parliament to change the constitution. We have some draft legislations to change the system. Yeah, it's all in our agenda, but at the moment it's because of the constitution which was accepted 1982.